Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. bir Şubat iki bin yirmi üç tarihiyle Toyota cephesinde fiyatların açıklandığını görüyoruz. Bu hafta, daha doğrusu bu ay arkadaşlar listelerde bir farklılık var. Corolla'nın listelerde şu an ne iki bin yirmi iki ne de iki bin yirmi üç modellerinin fiyatları var. Bunu öncelikle size belirtelim. Corolla Hatchback'te yok, artık hibrit modeli var. Bununla ilgili bilgiler geldikçe paylaşacağız. Yaris Cross'la devam edelim arkadaşlar. Bakalım son durum ne olmuş? Normal Yaris Cross'un başlangıç drive paket arkadaşlar iki bin yirmi iki modeli sekiz yüz üç bin dört yüzden sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüze yirmi dört bin dört yüz zam. iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçün arasında arkadaşlar sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüzden sekiz yüz elli bir bin dokuz yüze, burada da yeni yirmi dört binlik zam. Arkadaşlar X-Pack Multidrive S Dream sekiz yüz yirmi bir bin altı yüzden sekiz yüz kırk altı bin beş yüz elliye yirmi dört bin dokuz yüz elli zam var iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi iki ile yirmi üç arasında arkadaşlar sekiz yüz kırk altı bin beş yüz elliden sekiz yüz yetmiş bir bin iki yüze, burada da yirmi dört bin altı yüz elli. X-Pack Multidrive S Flame sekiz yüz elli altı bin iki yüzden sekiz yüz seksen iki bin iki yüze yirmi altı bin zam var iki bin yirmi ikilerde arkadaşlar. iki bin yirmi iki ile yirmi üç arasında sekiz yüz seksen iki bin sekiz yüzden dokuz yüz yedi bin dokuz yüze yirmi beş bin yedi yüz zam. Yaris Cross'ta gördüğünüz gibi son farklar böyle. Normal Yaris'te arkadaşlar iki bin yirmi üç model yok. Sadece yirmi iki modeller var. beş yüz on yedi bin iki yüzden manueli beş yüz kırk üç bin üç yüz elliye yirmi altı bin yüz elli. Aynı otomobilin bir beş Multidrive S'i arkadaşlar altı yüz elli dokuz bin yedi yüz elliden altı yüz doksan üç bin yüze otuz üç bin üç yüz elli. X-Pack Multidrive S yedi yüz bin üç yüzden yedi yüz otuz beş bin altı yüz elliye otuz beş bin üç yüz elli. Flame Multidrive S yedi yüz on bir bin beş yüzden yedi yüz kırk yedi bin dört yüze otuz beş bin dokuz yüz ve Flame X-Pack Multidrive S yedi yüz kırk bin elliden yedi yüz yetmiş yedi bin üç yüz elliye otuz yedi bin üç yüz. Gördüğünüz gibi Yaris cephesinden son fiyat farkları böyle arkadaşlar. Corolla Cross'a bakalım. Corolla Cross'un iki bin yirmi iki ve yirmi üç modelleri var. Başlangıç Flame paket dokuz yüz yirmi altı bin sekiz yüzden iki bin yirmi iki model dokuz yüz elli dört bin dokuz yüze yirmi sekiz bin yüz zam. iki bin yirmi iki modelle yirmi üç arasında dokuz yüz elli dört bin dokuz yüzden dokuz yüz seksen iki bin yedi yüze yirmi yedi bin sekiz yüz zam. Flame X-Pack arkadaşlar dokuz yüz elli dokuz bin iki yüzden dokuz yüz seksen dokuz bine yirmi dokuz bin yüz iki bin yirmi ikilerde zam. iki bin yirmi iki ile yirmi üç arasında dokuz yüz seksen dokuz binden bir milyon on yedi bin sekiz yüze yirmi sekiz bin sekiz yüz zam. Passion paketine baktığımız zaman iki bin yirmi ikilere bir milyon yirmi sekiz bin iki yüzden bir milyon elli dokuz bin üç yüze otuz bir bin yüz zam. iki bin yirmi üçlerde bir milyon elli dokuz bin üç yüzde bir milyon yüz doksan bin iki yüze çıktığını görüyoruz. otuz bin dokuz yüz.
Passion paket bir milyon yüz üç bin yüzden bir milyon yüz otuz altı bin beş yüze otuz üç bin dört yüz zam var iki bin yirmi ikilerde. iki bin yirmi üçlerde bir milyon yüz otuz altı bin beş yüzden bir milyon yüz altmış dokuz bin altı yüze otuz üç bin yüz. Arkadaşlar listemizde C H R yok, bunu belirtelim. Talep olduğu takdirde onu da koyarız. Çünkü C H R'ı ben bayilerde hiç görmediğim için listeye eklemiyorum. Dediğimiz gibi bu ayın sürprizi Corolla'nın olmaması. Detaylarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.